Evet, Umudum Antik cep telefonu koleksiyonumuzla karşı karşıyasınız. Bildiğiniz üzere doksanlı yıllarda e, cep telefonu hayatımıza hızlı bir giriş yaptı. Hatta cep telefonları satılırken o zamanlar insanlar e, cep telefonu için telefonculara sırayla, yani parasını verir, sıra beklerlerdi. Hatta telefon fiyatları da öyle bugünkü gibi uygun değil. O zaman dolar bazında iki bin dolar, üç bin dolar insanlar görmedikleri, bilmedikleri telefonlara e, ücret öderlerdi ve e, telefonun gelmesini beklerlerdi. Ve e, çok da hızlı bir piyasaydı. Hemen hemen her gün neredeyse bir tane cep telefonu modeli çıkıyordu. Bilenler çok iyi bilirler zaten, takip etmişlerdir illaki e, doksan kuşağını yaşayanlar. E şimdi bu koleksiyonu bayağı zamandır biriktiriyoruz ve saklıyorduk güzelce. Bugün böyle bir video yapıp size tanıtmak istedik. Hem e, yeni nesillerin e, teknolojinin geldiği noktaları görebilmesi adına, hem de bu ürünleri kullanmış, yaşamış ya da almak isteyip alamamış insanların o günleri yaşaması adına böyle bir video yapalım dedik. Bizim bu çalışmamıza e, Umudum Antik Garaj sayfasına üye, abone olarak ve beğeni yaparak katkıda bulunabilirsiniz. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Şimdi o gün bildiğiniz üzere pazara giriş sıraları vardı markaların. Her, her firmayı yavaş yavaş tanıdık. İlk başlarda giren Sony Ericsson'du. Gördüğünüz telefon G H yüz doksan sekiz. Türkiye pazarında pek yoktu. Zaten kabul görme şansı da pek yoktu. Bildiğiniz ruhsatsız silah gibi bir şey. Ama o gün işte bunun yapabildiği özellikler arama e, ve S M S. S M S de pek hızlı değildi bildiğim kadarıyla. Arama özelliği vardı. Sonra Ericsson işini biraz daha geliştirdi. Daha farklı modeller çıkardı. Mesela Türkiye pazarının en çok sevdiği telefonlardan biri Sony Ericsson'un e, A bin on sekiz, G H üç yüz otuz yedi. Genelde bu markalar dikkatinizi çekerse birbirine çok benzer. Bunlar mesela çelik kasaydı. Ara kasaları komple çelikti. O yönden sağlamlıkları çok iyiydi. Hatta telefonun ekstradan bir anten pazarı vardı. Antenler ekstradan satılıyordu işte kıyafete göre, işte giyilen elbiseye göre. İnsanlar anten alıp anten kullanabiliyordu. Çelik kasa çok çılgın bir telefondu. Bataryaları çok çabuk deforme olurdu. Ama her yerde de bulunabilirdi. Bugün ekmek bulunur gibi. Sony Ericsson'un ardından e, Alcatel piyasaya girdi. Alcatel'lerin de modelleri, hatta burada Alcatel'in One Touch bir, bir modeli var. Onu da göstereceğim size. Bu da Alcatel'in One Touch modeli. Bunların da güzel yönü e, batarya konusunda Alcatel çok farklıydı. O zaman kablo üreticisi bir firmaydı. Hatta bunun bataryasını çıkarıp bunu kalem pille kullanabilme özelliği vardı. Hatta babamın, kendi babamın kullandığı ilk telefonu, evimize giren ilk teknoloji diyelim. O telefonu bile hala bizde durur. Bunun bir güzel yönü vardı. Dediğim gibi pilini çıkarıp normal kalem pille, kumanda piliyle kullanabilme şansı vardı.
Onun peşinden e, Panasonic piyasaya girdi. Panasonic'in de özelliği ekranları ilk renkli çıkan telefonlardan biriydi. Renkli dediğimiz yani noktaların <laughs> renklendirilmiş haliydi. Bugün gördüğümüz renkliler değildi de. Hatta piyasaya bunların girişi çok ilginç olmuştu. E, beyaz eşyalar alırken beyaz eşyanın yanında hediye olarak veriliyordu. Ve ardından e, sektörün lideri piyasaya girdi. Nokia. Nokia'nın efsane modellerinden birisi elli bir on. Bu da çok kaba bir telefondu ama yani tek tuş teknolojisini hemen hemen piyasaya ilk sokan telefonlardan biriydi. Bunun da aksesuar ağırlığı çok vardı. Ön kapağı değişebiliyordu. Bataryası her yerde bulunabiliyordu. Ardından e, çelik, yani bu telefonu bilmeyen yoktur. otuz üç on Solitaire oyunuyla meşhurdur. Çok da güzel bir telefondur. Arada bir şuraları oksitlenirdi. Ayakları oksitlenirdi. İşte bir cımbız yardımıyla temizleyip devam edilirdi. Bunlar da çok güzel telefonlardı. Ardından teknoloji biraz daha, biraz daha hızlanmaya başladı. Renkli ekranlar oyuna girmeye başladı. Renkli ekrandan önce el fenerli A on bir çift sıfırımızı unutuyorduk. Bak bir efsanemiz daha, el fenerli bir telefondu. Kızılöteli, hatta iki kızılötesi birbirine bağlanıp e, yılan oyununu birlikte oynayabiliyordunuz. Çılgın bir efsaneydi yani o gün bunlar. Küçümsenecek bir şey değildi. Bundan sonra olay renkli ekranlar girmeye başladı. Katlanır ekranlar girmeye başladı. Aa bak unutuyordum bir efsane daha. Şu telefon da Mercedes'in B M W'nin, e, araç telefonu olarak aracında verdiği bir telefondu. Çok da güzel bir telefondu. altmış üç on i, altmış üç on modeli vardı. altmış iki on modeli vardı. altmış üç on i bu da kızılöteli. Çok baba bir telefondu. Elde duruşu, aerodinamiği, yani genelde zengin telefonuydu diyebilirim size. Ve duruşu, karizmatik bir duruşu vardı ve şarjı çok iyi gidiyordu. O da bunu tutucu bir hale getiriyordu. Sonra teknoloji hızlanmaya başladı. Dediğim gibi kapaklar, Samsung'lar girmeye başladı ortaya. Samsung'lar mesela E iki yüz ellisi efsaneydi, o elimde yok. Zaten onun sağlamı da yoktur tahminim. E iki yüz elliler genelde bunlar ara filmlerinden arıza yaparlardı. Ama işte renkli ekran, oyunlar, işte kamera kalitesi, hatta şöyle söyleyeyim iki megapiksel kamerayı övünerek arkasına yazabiliyorlardı. Bugün şu anda dört K, yüz sekiz megapiksel gibi cep telefonları cebimizde duruyor. Hatta şöyle bir tane daha var burada, Sony Ericsson. Ekstra bir aparat yaptı. Sony Ericsson bu konuda çok iyiydi. Flash özelliği. Aslında telefonun kendinden flash'ı vardı. Fakat profesyonel çekim yapma imkanı sunduğu söylenilen diyelim iki megapiksel kameralı bir telefonun altına takıp bunların altına hoparlör sistemi, işte bunun gibi flash sistemi gibi ekstra ürünler takılabiliyordu.
Ondan sonra ne vardı? Ha, bir ara bu Sony Ericsson'un bu cihazlarından önce hayatımıza Chatbot dediğimiz ürünler girmişti. Cep telefonunda mesaj yazma özelliğini daha iyi kullanabilmek adına o zamanın gençlerinde çok, yani bugünkü gibi WhatsApp, Instagram gibi özellikler olmadığı için bu tür işlemleri S M S yoluyla yapılıyordu. S M S'te de bayağı hızlı olabilmek adına bu tarz ürünler vardı. Hatta bir ara e, tam hatırlamıyorum. E, Kolaynet'in vermiş olduğu Ogo diye bir cihazdı. Çok efsane bir cihazdı. Bunlar hep kupon karşılığı verilen mail, S M S yazışma gibi şeyleri yapabilmek adına düzenlenmiş bir cihaz vardı. Bu da o zamanın efsanelerindendir. Başka onun dışında ne tanıtabiliriz? Nokia'nın tabii ki kayar kapak cihazları. Onun dışında farklı fonksiyonlar. Nokia piyasada pazarı çok uzun süre elinde tuttu. Bugünse ortada yok. Mesela şu telefonu da yine kamera özelliğini ön plana çıkaran, bugünkü işte telefon, fotoğraf makinelerinin fonksiyonlarını içinde barındırdığı görüntüyü veren diyelim aslında özelliklere sahip bir cihazdı. Bu da güzel bir cihazımızdı. Hatta Nokia'nın şöyle joystick'i e, hayatımıza ilk sokan cihazlarından biri. Bu da çok güzel. Bu kalemin rengi vardı. Bu da efsane bir cihazdı. Sonra Panasonic bazen e, ihtiyaçları, talepleri değiştirmek adına askerde mesela genelde talep gören bir cihazdı. Ufak iş gören, şarjı uzun giden telefonu vardı. Başka ne sunabiliriz? Aa, elli iki on kapsül kapak. İsmini yanlış söylemeyeyim bir saniye. Hazır şey yapmışken anılarımızda. Evet, elli iki on kapsül kapak. Bu telefonda özelliği işte kampta, bayırda falan telefonun su geçirmez özelliği sunmak için e, geliştirilmiş bir teknolojiydi. Kapsül kapak bu hiçbir şekilde su geçirmeden kullanılabiliyordu. Darbeye de çok dayanıklı bir cihazdı. Ardından piyasaya e, katil cihazlar diyorum ben. Çin malı cihazlar gelmeye başladı. Neler vardı bunlarda? Televizyon özelliği vardı. Çift sim kartı vardı. Kamerası üstündü. Ses kalitesi bangır bangır bağırıyordu. Ama ömürleri uzun olmadı. Çok kısa ömürlerle oyunu terk ettiler. Arada mesela beyaz eşya firmaları da oyuna girdi. Bir tane beyaz eşya firmasına ait telefonumuz olacaktı. Nerede, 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 nerede? Şimdi aradığımız zaman bulunmaz ya. Ama bulacağım seni. Kapaklı bir modelimizdi. Samsung değil, o değil. Evet, burada. Arçelik. Arçelik de beyaz eşyacı olarak baktı. Piyasada büyük bir pazar var. Bu pazarda yerini edinmek adına o da böyle kapaklı, işte Samsung'un genelde kullandığı stilde telefonlarda yapmaya çalıştı. Bayanların hoşlandığı veya büyük telefondan hoşlanmayan insanların rağbet gösterebileceği bir model yaratmıştı.
İşin ilginç tarafı çok gerçekten ya böyle telefonları kurcalayınca insan anıları gerçekten depreşiyor ve güzel bir durum ortaya çıkıyor. Hatta bu telefonun bak Bosch'un bir telefonuydu. Bosch bu da pazara girmişti. Kapağı açtığımızda anteni kendiliğinden otomatikman çıkabiliyordu. Nokia'nın offroadçular için üretmiş olduğu bir telefon. Bu da yine darbeye falan, hatta reklamını hiç unutmuyorum. Öyle jipin altında çamurda kalmış falan, patinaj çekiyor ama telefonu çıkarıyor yine kullanıyor tarzında. Sonra burada pazarda hiç olmayan bir firma çıktı birden karşımıza. Apple iPhone üç. Bu telefonda bir devrim diyorum ben. E, bütün piyasayı, sektörü aslında gidişatı komple çevirdi. Komple uzun süre liderliğini de aldı. Ardından işte Samsung oyuna girdi. Birbirine rakip olarak şu anda ilerliyorlar. Şu an yanlarına bir de Xiaomi geldi. Gerçekten güzel bir durum. Merak ettiğiniz, tanıtmamı istediğiniz başka bir ürün olursa yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Umuduk, Umudum Antik Garaj'dan herkese sevgiler, saygılar.